Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu bir vlog olacak ama içerisinde çok sevdiğiniz şeyler olan bir vlog olacak. Bugün yazarıyla konuşanlar kitap kulübümüzde Ausgang'ı konuşacağız. Size bu kitaptan bahsedeceğim. Ben bitire, bitirmek için böyle sıcağı sıcağına bitireyim diye kendime on dört sayfa bıraktım. Şimdi birazdan şu köşeye kurulacağım. Kahvemi alacağım ve kitabımı okumaya başlayacağım ve bitireceğim. Vedalaşacağım. Aklımdaki soruları çıkartacağım. Arkadaşlarımın yazdığı soruları çıkartacağım. Ee, akşam bir minik belki size bu e, sohbetten bir kısım izleteceğim. Sonrasında bir kitap e, kutusu açacağız. Hatta iki kitap kolisi açacağız. Peki bu koliler, kitap kolileri nereden geldi? Bunları ben satın almadım. Arkadaşlarım gönderdi. Çünkü kendi aramızda bir kitap günü oluşturduk. Bundan bahsedeceğim size. Aynı zamanda Instagram'da bir soru şeyi açmıştım story'de. Sormak istedikleriniz var mı bana? Bir soru cevap videosu yapalım diye. Bu soru cevap videosuna gelen soruları da burada cevaplayacağız. Ya bayağı bir şey yapacağız ya. Hadi oradaysanız çayları kahveleri alın gelin. Ben de kahvemi almaya gidiyorum. Evet, videonun başında bahsettiğim başlıklardan bir tanesi olan kitap günü e, konusunu size biraz açıklamak istiyorum burada. Instagram'da bir arkadaşımın paylaşımına denk geldim. E, bir kitap günü için aramıza katılmak isteyen e, biri var mı diye. Tabii ki hemen atladım. E, işin içinde kitap varsa ben de varım diye. Detaylarını öğrenmek istedim. E, kendi aranızda toplaşıp yapabileceğiniz ve değiştirebileceğiniz bir şey bu. Bir limit. Ama biz beş kişiyiz ya da altı kişi miyiz, öyle bir şey. elli lira minimum tutarı olan bir kitap gününe başladık. Nasıl oluyor peki bu? Ee, mesela bu ay sıra bendeydi ve ben e, almak istediğim, sahip olmak istediğim, okumak istediğim kitapların bir listesini kendi o gruptaki arkadaşlarıma yolladım toplu halde. O gruptaki arkadaşlarım da e, elli liranın altına düşmeyecek e, şekilde kitapları e, bana satın alıp gönderdiler. E, İşte bazısı, kimisi elli beş lira tuttu, kimisi altmış lira e, falan tuttu herhalde.
Ee, böyle şimdi o kitap gününden gelen iki tane kargom var. Onları size göstermek istiyorum. Ee, bu gün mantığı bana çok da mantıklı geldi aslında. Ee, yani sürekli kitap alıyoruz alıyoruz falan ama hani kendi bütçeni zorlamaktansa böyle kendi aranızda toplaşıp yapabilirsiniz bunu. Ee, iyi bir fikir olabilir. Size de tavsiye ederim. Aslında bir de düşünüyorum ben mi yapsam böyle bir kitap günü yine sevdiğim arkadaşlarımla Instagram'dan diye. Ee, ister misiniz böyle bir şey? Instagram arkadaşlarım, beni izleyenler varsa biz de yapalım mı aramızda? Ne dersiniz? Ee, bence keyifli olabilir. E, limiti yine konuşuruz kendi aramızda. Şimdi ilk gelen e, kolim Kidega'dan. Gel, bu arada herkes sağ olsunlar aldıkları kitabı işte şunları ben alıyorum, bunları ben alıyorum diye yazıyorlar ki diğer kişi almasın diye. Telefon mu çaldı Rüzgar'cığım? Heh. Onun için az çok farkındayım. Biliyorum ne aldıklarını ama ha, ama mesela böyle bir ajanda çıkacağını bilmiyordum içinden. Ah, bu Bahar'ın kolisi. Ve ben Metis'in bu ajandasının çıktığı bir günden beri o kadar çok istiyordum ki Bahar, inanamazsın. Bunu abartmıyorum. Ve böyle minik ajanda da kullanamam bu arada ama kendimle savaşıyorum resmen. Kullanabilir miyim acaba? Alsam mı almasam mı? Sanki hani böyle atla devede bir şeymiş gibi. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Böyle sürekli çantamda dolaştırabilirim ve ilk defa bir Metis ajandam oldu sayende. Çok özeniyordum. Bu Kidega'nın bir ayracı. Kemal Varol bizim yazarıyla konuşanların Şubat ayı yazarı. Bu kitabı yazarıyla konuşacağız. Henüz tarih kesin değil ama beni Instagram'dan takip ederseniz ya da yazarıyla konuşanlar grubunu oradan bildirimleri şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz, takip edebilirsiniz.
Bakın.
İkinci kitabımda Piraye'nin e, Seyiri. O kadar çok gördüm ve e, fikrine çok güvendiğim arkadaşlarımın kalbine çok dokunduğunu bildiğim bir kitap bu. Ben normalde kişisel gelişim türünde kitaplardan çok çok uzak dururum. Beni tanıyanlar biliyorlar. Ama bu kitapta bir şey var. Sanki bana çok iyi gelecekmiş gibi hissettim. Daha zaten sanırım da böyle tam kişisel gelişim gibi değil de roman tarzında gidiyor. Ee, severim böyle kitapları. Bir şans vermek istedim. Ve kocaman sevgilerimle keyifli oku demiş. Teşekkür ederim Bahar. Ah, ne şanslıyım böyle insanlarla tanışıyorum. Sonra ben neden sosyal medyayı çok seviyorum? Sizce neden seviyorum? Şimdi diğer koliye geçelim. Diğeri kitap yurdu kolisi ve ben e, gruptan hangi arkadaşımın bunu gönderdiğini üzerinde göremedim.
Hemen açıyorum. Heh. Aa, oo, hasarlı geldi kitap. Bak şurasında kapağında bir delik var. Görünebiliyor mu? Neyse. Ee, Rachel Joyce'un Harold Fry'ın Beklenmedik Yolculuğu. Yine bir Pegasus kitabı. Bir ilgimi çekti bu nedense. Şöyle yazıyor arkasında da. Aslında sadece posta kutusuna kadar gidecekti. Ama Harold Fry tam bin kilometre yürüdü. Tüm dünyayı fetheden unutulmayacak bir roman. Bazen kendinizi bulmak için bir milyon adım atmanız gerekir. Bazense hayatınızı kökten değiştirmek için tek bir kişiyle karşılaşmanız yeterli olur diyor. Keyifli bir kitaba benziyor. Ben bunu e, ne zamandır takip ediyorum ve almak istiyordum. Onun için dedim ki listeye ekleyeyim. E, yani e, bu listeyi nasıl yaptım biliyor musunuz? Yani kitapçıda görsem ya da online alışveriş yaparken aklımda olan ama üf, hadi sonra alırım, hadi şimdi daha okumam gereken ya da işte daha çok merak ettiğim kitaplar var diye diye ötelediğim ötelediğim kitapları yazdım. E, Alberto Manguel'in Okuma Günlüğü. Alberto Manguel'in e, ben Kütüphanemi Toplarken diye bir derleme, deneme kitabını okuyorum biliyorsunuz. Ben onu da çantamın içine attım. Hiç evde çıkartmıyorum çantamdan. Sürekli dışarıdayken böyle vaktim olduğunda bir şey beklerken falan kitabı çantamdan çıkartıp okuyorum. Onun için bir türlü bitiremedim. Çok az kaldı. Bence bunu da çok seveceğim. Bir de çocuk kitabı var burada. Bazıları bazen. Ee, Nergis Seli. Bu e, Yapı Kredi yayınlarından yeni çıkan bir kitap ve benim çok ilgimi çekmişti liste hazırlarken. Bunu da eklemiştim. Bence keyifli bir mantıkmış bu. Ben bu işi çok sevdim. Ee, gelecek sanırım iki tane daha e, şeyim var. E, gün kolim var. Onları da heyecanla bekliyorum. Evet, e, dün, dün vloga başlarken demiştim ki akşam Serkan Türk'le sohbetimiz var. Çok güzel geçti sohbet. Ee, bayağı keyifliydi yani. Bu kadar hem kalabalık olacağımızı hem de sohbetin ilerleyeceğini, akacağını düşünmemiştim açıkçası. Ama ben bunu her yazarıyla konuşanlar sohbetinden önce bir panikleyip Allah olmayacak mı, acaba bir yerde tıkanacak mıyız, nasıl olacak falan diye kendime dert ediyorum. Allah'tan bu sefer de alnımızın akıyla bitirdik. Ben şimdi size biraz kitaptan bahsetmek istiyorum. Çünkü her zamanki gibi yine sohbeti e, videoya almayı unuttum. Zaten kaydetmiyoruz e, yazarıyla konuşanların Zoom sohbetlerini. E, çünkü o zaman çok daha sıcak ve samimi bir ortam olduğuna ben gönülden inanıyorum. E, Serkan Türk'ün ilk okuduğum öykü kitabı Uzak'tı benim. Sonrasında e, Uyur Gezer Bir Gölge'yi okumuştum. Ama Serkan Türk ne zaman ismini duysam bana hep uzağın ilk öyküsü olan şey gelir aklıma. Hmm, neydi ya? Heh, İki Yüzlü Arzuhalci. Bence çok güzel bir öyküydü o. İyi bir öykücü, iyi bir şair. Ee, bu da ilk romanı Ausgang. Ee, iyi romanlar arasına girmeye hak eden e, ama her okura hitap etmeyen bir e, roman Ausgang. E, Ausgang bu arada Almanca çıkış demekmiş. Bunu da öğrenmiş oldum. Kesin biliyorumdur da ben bir yıl e, Almanca hazırlık okuyup üzerine dört yıl boyunca da Almanca görmüş bir insan olarak, ama çok uzun yıllar geçti, hatırlamıyorum. Ama konunun asla Almanya ile Almanca ile hiçbir alakası yok. Ee, konu biraz öteki olmak, işte e, ötekileştirme, kendimizi farklı e, hissetme, dışlama e, ve böyle bir hayat içinde kaybolma hikayesi. E, güzel bir hikayesi var. İçerisinde bir karakter var, Onnik. Ben e, çok sevdim. Böyle yaşlı ve huysuz ve e, hikayesi olan karakterleri okumaya oldum olası çok severim zaten. Ama ana karakterimiz e, beni biraz zorladı açıkçası. Çünkü m, kitap ikinci tekil şahıs e, üzerine e, anlatılıyor. Yani sürekli işte sen şöyle yaptın, ben böyle yaptım. Sanki bir dış ses var ve e, sürekli konuşuyor. E, bir yargı var. Yani ya da işte o ana karakter kendini anlatırken e, dışarıdan bakıp işte e, bugün sen bahçeye çıktın, bugün sen öyle yaptın, geçenlerde sen şuraya gitmiştin falan filan diye böyle anlatılıyor. Ve bu beni ilk başlarda kitaptan çok itti. Sonra ama bir şekilde aa çok ilginç bir deneyim ve ben bunu sevmeye başladım falan oldum. Ee, keyifli de gelmeye başladı. Onun için hani e, çok eleştiremiyorum. İlk başlarda evet, e, okumaya başladığınız zaman kendinizi konunun çok dışında buluyorsunuz. Buna sebep oluyor bu ikinci tekil şahıs anlatımı. Ama e, hikayeyi bir ucundan tutmaya başladığınız anda hikaye sizi içine çekiyor ve işte o zaman o senli anlatımı, o e, karakteri, karakterin iç dünyasını biraz daha e, içeriden görebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. E, kitabı sevdim mi Damla derseniz gerçekten sevdim. Kitabı bitirdiğim zaman sevdim ama kitabı okurken gel, e, dedim ben bunu herhalde okuyamayacağım, yapamayacağım. İşte ben mi anlamıyorum acaba falan diye düşündüm. Sonra e, Öğrendim ki arkadaşlarım sağ olsunlar, yani okuma grubunun da böyle bir katkısı var insana. Okuyamadığın kitapları bile ya bak bitir sonunda anlayacaksın ve çok seveceksin diyen arkadaşlarım sayesinde bitirdim. Ee, ve gerçekten kitabın kapağını kapattıktan sonra aa evet ya ben bu kitabı sevdim oldum. Onun için eğer rafınızda bekliyorsa ya da ilginç bir okuma deneyimi yaşamak istiyorsanız Ausgang'ı tavsiye ederim. Bir şans vermeniz gerekiyor gerçekten. Ee, dün akşam bir de yayında Kadir Aydemir de bizimleydi. Yitik Ülke Yayınları'nın sahibi ve şair ve yazar arkadaşımız ve dostum benim aynı zamanda. Ee, onunla da sohbet çok güzel ve keyifliydi. Butik yayın evlerinin yaşadığı sorunlarla alakalı e, ve yeni yazarların ne yapmalarıyla alakalı çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Gerçekten buradan kendisine de çok teşekkür ederim. Yani böyle mertçe, cömertçe ve hiçbir şeyden sakınmadan bize her şeyi e, anlattı. Yani o yayın evlerinin çektikleri eziyetleri, büyük e, markaların onlara yaptıkları eziyetleri. E, yeni yazarların atıyorum bir e, yayın evine dosya yollamadan önce yapması gereken şeyleri falan filan. E, çok güzel şeyler öğrendik ama öğrenmeye devam edeceğiz. Bu konular ilginizi çekiyorsa yazarıyla konuşanlar yirmi sekiz Ocak'ta Nihan Eren ve Sinem Çelebioğlu'nu ağırlayacak. Ee, Nihan ve Sinem benim yirmi beş metrekare atölyeden tanıdığım arkadaşlarım. Ee, daha önce Doğan Kitap'ta çalışıyorlardı. Ee, ve işte bu bir kitabın yazım aşaması, editörün bir kitaba ne kadar etki ettiği, katkı sağladığı ve e, ne kadar müdahale edebildiği, e, bir dosyanın kitaba dönüştüğü o yolu, sonra yayın evinin pazarlama stratejileri, bizim eleştirdiğimiz bu pazarlama yollarının yayın evi tarafından nasıl görüldüğü, bunu bence Nihan güzel cevaplayacaktır gibi sorular var aklımda. Sizin de bu konularda sormak istedikleriniz varsa ve yirmi beş metrekarede çok güzel atölyeler var. Onlardan bahsedeceğiz. Bir de çok güzel bir haberleri var. Yeni bir oluşum içerisindeler. Ondan bahsedeceğiz. Bu konularda ilginizi çekiyorsa sizi yirmi sekiz Ocak hangi güne geliyor? Sanırım Perşembe yirmi bir otuzda yine bir Zoom sohbetine bekliyorum. Kesinlikle yani kitaplarla alakalı hayatı sorgulayan insanların kesinlikle kendilerine ait bir şey bulabilecekleri, akıllarındaki soruları cevap al- alabilecekleri insanlardan e, ikisi kendisi. Yani daha iyi kime ne sorabilirsiniz bilmiyorum onlardan başka.
Ve şimdi geldik videonun başında söz verdiğim ikinci e, başlığa. Instagram'da dedim ki bana sormak istedikleriniz var mı? Soru yağdı dermişim. Kimse doğru düzgün bir şey sormadı. Ama soran insanların e, gülmeyin. Ceva- sorularını cevapsız bırakmamak amacıyla şimdi onları cevaplamak istiyorum. Ya kimse bir şey sormadı derken o kadar da değil, abartmayayım da. Böyle yüz tane soru gelmedi yani. otuz kırk tane belki vardır. Bakalım. otuz kırk tane bile yokmuş. Neyse, başlıyorum. <laughs> Cansu Mutlu demiş ki kaç yaşındasınız? Ee, ben şu an otuz dört yaşındayım. Ee, seksen altı doğumluyum. Ee, ve Bodrum'a mı taşındınız? Evet, Bodrum'a taşındık. Yaklaşık iki buçuk yıl oluyor mu? Yok, iki yıl olacak ya bu e, Mart'ta. Ebrar, neden Bodrum'a taşındınız demiş. E, eşimin işi sebebiyle turizmci kendisi, barmen oluyor. E, ve e, bir dükkan açtık Bodrum'da. İksir Bodrum diye. İksir Bodrum. Şey, reklam yapayım mı? İksir Bodrum Marina'da gelebilirsiniz. Kokteyl barı. E, çok güzel kokteyller yaparlar. E, kocam diye demiyorum. E, kendisi burada olsaydı keşke, belki de bir kokteyl e, tarifi alırdık kendisinden. İstediğiniz bir şey varsa yazın buraya, bir daha onunla video çekelim. Aslında gerçekten aklımda var biliyor musunuz bir kokteyl videosu çekmek. E, yapmak istediğiniz kokteyller varsa aşağıya yazın. E, biz onların videosunu çekelim. E, yine Ebrar sormuş. Sağ olun Cansu ve Ebrar, çifter çifter sormuşsunuz ki az soru geldiğinin şeyini kapatmış o. E, kitap okuma alışkanlığınız kaç yaşınızdan beri var ve hangi kitap ile kazandınız bu alışkanlığı? Hangi kitap ile kazandığımı... Dur, ilk önce kaç yaşından beri olduğunu anlatayım ben size. Benim okuma alışkanlığım kendim bildim bileli var bir kere. Ya okumayı bilmeden önce de benim bir tane kitabım vardı. Annemlerin sık sık okuduğu. Şimdi bana çok kitap okurlarmış. Bence oradan geliyor bu e, özelliğim. Hatırlıyorum böyle Keloğlanlar, Ayşegüller falan filanlardan bile önce bir sürü kitabım vardı. Hatta bir kitabımı ben artık ezberlemiştim. Tati tati dum dum sizi yaramazlar falan diye böyle. Ve o kitap bir dönemde kayboldu, tamam mı? Ee, ben böyle ezberimden okuyordum böyle sayfaları şey yapıp. Ee, ve ben ömrüm boyunca o kitabı aradım. Yani sadece tati tati dum dum kısmını hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum kitapla alakalı. Ve bir gün böyle çıldırdım. Bir gün bile değil, üç gün dört gün ben internetin o karanlık diyarlarında o kitabı aramaya koyuldum ve buldum o kitabı. Keşke bulabilsem şu anda size gösterebilsem.
Ee, Kırmızı Beyaz mı bir şey yayın evinin e, Elmalı Turta diye bir kitabı. Ee, ve böyle çok eski bir baskısını buldum. yetmiş dokuz mu seksen mi ne? Ve böyle hırpalanmış bayağı kitap. Hatta hep şey demişimdir. Acaba bu kitap benim kitabım mı diye. Ee, ama şey yapardım mesela küçükken de. Bebeklerimi böyle koltuğa dizip anneannemin böyle bir divanı vardı odada e, ve salon koltukları falan filan. Önlerine birer tane kitap koyar, oklavayı da elime alır, hadi bakayım okuyun falan diye böyle bir tanesinin önüne gelirdim. Onun önündeki kitabı böyle kendimce okurdum. Ondan sonra öbürünün önüne gelirdim, kendimce okurdum falan filan. Hep bana böyle öğretmen olacak bu kız diye baktılar ama ya, henüz o kadar kafayı yemedim. Ee, ya ömrüm hep böyle kitaplarla oynamakla ve kitapların içerisinde geçti. Etrafta çok kitap oku- olduğu için herhalde ben bu kadar çok kitap okuyorum. Ama asıl kitap okuma alışkanlığımı, yani bu roman okuma ve kendim bildim, bildiğim dönemde bir romanı okuyup okumaya başlayıp bitirme kısmının tadına varma e, durumunu ortaokulda bir e, şeyim vardı. Sosyal bilgiler öğretmenim benim. Seher Demirtaş. E, Bakırköy'de Mustafa Necati İlköğretim Okulu'nda okumuştuk. E, ve e, Seher hocamız bize gidip e, şeyden, aa neydi İstanbul'da yayıncıların olduğu söyle, Eminönü tarafında, ay bir türlü aklıma gelmedi işte, oradan e, gidip böyle otuz otuz beş kişiyiz sınıfta, e, toplu kitap alırdı. O zamanlar böyle çok ailemizin, hiçbirimizin, devlet okulunda okuyoruz zaten, durumları da yok. Çok böyle hani her ay bir kitaba para verecek bir e, şey yok kimsede yani. İşte yayın evleriyle anlaşır, gider, konuşur, e, bize indirimli kitapları sırtlanır, gelir ve işte bu ay bunu okuyoruz falan diye okuturdu. Çalı Kuşu'nu ben ilk Seher Hoca sayesinde okudum. Ee, Fatih Harbiye'yi Seher Hoca sayesinde okudum. Ee, Sevdalinka'yı Seher Hoca sayesinde okudum. Simyacı'yı Seher Hoca sayesinde okudum. Ee, o yönden çok şanslıyım. Ee, kendisine de bir dönem ulaşmaya çalıştım aslında yakın zamanda ama e, ne Instagram ne Facebook ne de başka bir yerden maalesef e, şey yapamadım, ulaşamadım. Ee, sonra liseye geçtim. Yine bir öğretmenim sayesinde bu okuma alışkanlığımın devamını sağladım. O da e, Etiler Turizm Otelcilik'te okudum ben. E, Ömer Oruç. E, kendisi böyle ilk başta hiç sevmemiştik hatta. E, çok böyle e, Ters ve ukala gelmişti bize. Hatta ilk sınıfa girdiğinde hepimize işte sen nelerden hoşlanırsın, sen nelerden hoşlanırsın falan diye sorduğunda işte herkes kalkıyor. Müzik dinlemekten hoşlanırım, kitap okumaktan hoşlanırım falan filan. Ee, şey demişti, siz Mozart'ı telefon melodilerinizden biliyorsunuz. Kitap okumayı da havalı bir şey olduğunu zannettiğiniz için söylüyorsunuz. Hiçbir bok bildiğiniz yok kıvamında bir şey söylemişti. Böyle biz nefret etmiştik falan. Sonra zamanla en sevdiğimiz öğretmen haline geldi. Ee, ve hep böyle kitaplar üzerine sohbet ettik e, onunla da. Hala da mesela Instagram'dan bana Damla şunu okudun mu ya, bak ben yeni okudum falan diye e, önerilerde bulunur. Ya da ben hocam bak bunu okudum, e, sakın okumadan ölmeyin falan diye e, konuşuruz aramızda. Onun sayesinde de bu okuma alışkanlığımı geliştirdim. Yeni yazarlar e, tanıdım. İlk mesela şeyi onunla okudum. Ee, neydi? Alain de Botton. Onun sayesinde okudum. Ee, öyle yani. Sanırım e, çok şanslıydım ki etrafımda çok kitapsever insan vardı. Annem babam da çok okur. Hala daha okuyorlar. Ee, öyle. Gülce, kuzum, halacığım, bizim yaş grubuna uygun bir kitap önerebil-, önerisi alabilir miyiz demiş. Ee, sizin yaş grubu lise çağı. Ya ben o gruptan çok koptum Gülce bu ara, biliyor musun halacığım? Siz neler okuyorsunuz? Bence sen bize bir öneride bulun. Ee, vallahi düşünüyorum. Ee, en güzeli ne yapıyorsun biliyor musun? Şimdi buradan bu videodan çıktıktan sonra Burcu'nun kitapları diye bir e, Instagram <laughs> hesabı var. Burcu ablana gidiyorsun. Ee, Instagram'ına bakıyorsun neler okumuş neler okumamış. Bence tam sizin kafa bir şeyler okuyor. Ee, Aziz Nesin en sevdiğiniz yazar mı demiş Semih. Hayır. Ee, hatta neredeyse iki tane mi kitabını okudum Aziz Nesin'in? Belki üçtür yani. Ee, severim ama en sevdiğim yazar değil. En sevdiğim yazar da kim diye düşünüyorum en sevdiğim. Eskiden Livaneli'yi çok rahat derdim bu konuda ama e, resmen bir Livaneli videosu çeksem içimdekileri anca dökerim. Ee, Selin, popüler kitapları popüler olduğu an mı okumak yoksa üzerinden zaman geçince mi okumak? Kesinlikle zaman geçince okumak. Yani en azından ben başka türlü okuyamıyorum. O popülerken e, böyle bir büyüsü olmuyor. Yani böyle bir sanki o akıma uymak için okuyormuşum gibi bir his doğuyor içime ve ben kendime bunu yakıştıramadığım için galiba okumuyorum. E, Fatma, en sevdiğin renk ve burcun? Burç konusu çok karışık bende Fatma, çünkü <laughs> ben burcumu bilmiyorum. Bence hala bilmiyorum yani. yirmi üç Eylül doğumluyum ben ve kimine göre böyle bir yere bakıyorum, Başak'ın son günü oluyorum. Bir yere bakıyorum terazinin ilk günü oluyorum. Zaten burçlardan da çok anlamam, onun için pes ettim. Benim burcum yok. En sevdiğim renk de galiba Yeşil herhalde. Yani şimdi bir etrafa bakıyorum da bir sürü yeşil bir şeyler var. Çok sevdiğimi düşünmemiştim yeşili ama herhalde bu ara yeşil. Yani bence dönem dönem değişiyor. Ergen, erken ergen annesi olarak yolumu aydınlatacak, uygulanabilir, kişisel gelişim kitabı havasında olmayan bir kitap önerin var mı? Sihirli değnek de olur. Filiz. Ee, bence de sihirli değneğe ihtiyacımız var bebeğim. Ee, yoksa o kitapla mitapla olacak gibi değil. Allah sabır versin. Ee, bol sabır ve bir sihirli değnek bu işi çözer. Ne gülüyorsun? Oradan gülüyor Can bana. Ee, çalışıyor musunuz demiş. Evet çalışıyorum ama evden çalışıyorum. Ee, ikinci el ve sıfır tekneler satıyoruz biz. Sen ne gülüyorsun? Ee, ve e, evden yürütebileceğim bir işim olduğu için mutluyum. Bazen mutsuzum ya. O kadar da mutlu değilim biliyor musun? Sabahları böyle ofise gidip aa, kahve makinesinin düğmesine bas, otur bilgisayarın başına, iki de mail at. Sonra bütün gün oturduğun yerde internette gez, dolaş falan. O zamanlar daha verimliydim ben ya. Bu blog yazıyordum falan böyle.
Yok yazıyordum.
Ee, sayfalarca neler neler yapıyordum. Evde olunca sıra...
Sayfalarca neler neler yapıyordum.
Evde olunca sıra bir türlü e, kendine gelmiyor insanın. Onu anladım yani. İlla senin sırayı kendine getirtmen lazım. Çünkü e, olmuyor yani. Hep bir şey çıkıyor. Rüzgar Volga'yı özlemiş mi? Dedi. Yazmış Tuna. Özledin mi?
Hı hı.
Gel bakayım, gel kameraya söyle. Rüzgar Volga'yı özlemiş mi?
Özledim.
Gelsin mi Volga?
Hı hı. Evimizi mi?
Evet.
Hı hı. Gelsin hadi.
Tamam, kameralara söyle. Volga dön geride.
Volga dön dön geriye.
<laughs> Volga bizim e, komşumuzun kızıydı. Rüzgar'a pek pas vermiyordu ama e, Rüzgar ona hayrandı. Rüzgar yeni doğduğunda kitap okumaya nasıl zaman ayırıyordun demiş İrem. Zaman ayırabiliyor muydun diye sor bir bakalım. Ama şöyle zaman yaratıyordum bence. O zaman mesela elektronik o e-kitap okuyuculardan satın almıştım bir tane. Ee, banyo dahil. İşte tuvalet, ondan sonra emzirirken, sonra yoldayken, e, ona bir şey yaparken falan filan böyle absürt absürt yerlerde kitap okumaya çalışıyordum. E, biraz uykumdan feragat ediyordum. Okuyamadığımda delirdiğim için insanlar böyle evdeki e, vatandaşlar ya biz biraz onunla ilgilenelim hadi sen iki satır kitap oku falan filan da diyorlardı. Ama en çok sanırım tuvalette kitap okumuşluğum vardır. Hatta bir ara e, eskiden beri beni takip edenler bilirler. Bayağı tuvalette böyle kitap yığınlarıyla falan vakit geçiriyordum. Çünkü başka türlü olmuyor. Ee, Ecrin'cim Kaç yaşındasın Damla abla demiş. Zaten cevap verdim. Ne mezunusunuz? Ee, bunu her e, soru cevapta bir merak ediyorlar. Ben Etiler Turizm Otelciliği bitirdim en son lise. Ondan sonra Marmara Üniversitesi'ni yarım bıraktım. Şimdi e, İstanbul Üniversitesi'nde medya ve iletişim okuyorum. Son senem e, vizeler süper geçti. E, finaller de çok iyi geçti. Diğer dönemi de halledersem mezun olacağım inşallah. İşte böyle. Ee, soru cevaplar da bitti. Ee, bu kadarcık soru gelmiş. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa siz aşağıya yazın. Başka videoların sonunda başında bir yerinde yine bir soru cevap videosu yaparız belki. Ama anladığım kadarıyla kimse beni merak etmiyor. Bununla yüzleşmem de iyi oldu. Ee, beni izlediğiniz için, yine bana sabrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Ee, ben aslında bu hafta size dolma kalemlerimle, defterlerimle alakalı bir video çekmek istemiştim biliyorsunuz. Ama e, çok güzel bir e, ürün bekliyorum. Ya, ürün de demeyeyim de bir hediye. E, bir arkadaşımın el emeği ve dolma kalemlerime gerçekten yarışacak bir şey. Onu da size göstermek istediğim için bu videoyu birazcık erteledim. Araya da böyle bir vlog koymak istedim. Umarım e, bugüne yetiştirme e, hayalindeyim. Şimdi bir kahvemi içeceğim. Sonra bilgisayarımın başına geçeceğim. Bir yandan Büyücü'yü okuyorum hala. Ee, Ausgang araya girdiği için Büyücü yarım kaldı. iki yüz ellinci sayfalarda falanım. Daha yarılayamadım bile. Ama başaracağım. Çok keyifli gidiyor gerçekten. Ee, böyle sonrasında neler okurum, neler yaparım bilmiyorum ama bolca sizinle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Sözümü de tuttum sayılır değil mi ya? Her hafta bir video derken bunu bugün yayınlayabilirsem bayağı ben ikinci haftada ikinci videoyu yayınlamış olacağım. Kendinize iyi bakın.